Yapıyorsunuz? Akşam hazırlık başladı herhalde.
Yarın kızımla torunlarım gidiyor ya.
He.
Onlara.
Mangal mı yapacaksın dışarıda bahçede?
Biz yakamadık diyorum, geldiler işin yüzünden. Yarın gidiyorlar Allah izin verirse de.
Değil mi? Yusuf yeniden et almış, koyunu bitirmişsin herhalde.
Biz yakar.
Yemekte herkese verdim.
Yok onlar hiç bir tane gene kalmadı koyundan.
Bunu yeni aldık. Onu hep şeylere verdim. Bunu yeni.
Yemeğe koyduk onu.
Onun hepsini yemeğe koydum.
Sade kuyruğu kaldı. Başka da bir şeysi kalmadı onun.
Onu şey için kesmiştin. Hepsini millete yedirdin.
Evet. Onu babayın şeyine kestim mevlüdüne.
Hı.
Doğru gider inşallah.
Şimdi torunlarına da mangal yapmadan göndermem diyor yani.
Torunlarımı nasıl göndereyim mangal yakmadan?
Hı.
İçime batar sonra mangal yaparsa.
Yusuf'un da günü bugün zaten.
He.
Et varsa tamam yani.
Onların şeyine Yusuf'un da günü doğdu.
Hı. İyi bakayım iyi.
Hı.
Pirzolana her şeyi yapıyorum.
Tamam onlar yakmıyor mu orada? Yakıyorlar da benim içime sinmez.
Ha. Orada yapabiliyor musunuz Sultan? Böyle bahçeli mi eviniz ki?
Yapıyor. Bahçeli değil de dükkan var ya, dükkanın içinde yapıyoruz da. Ama buranın eti kadar lezzetli değil tabii ki.
Ha bu. Eti gibi doğası gibi bir de hava soğuk burada değil mi?
Biz alışmışız buranın etinin lezzetine. Pek yapsak da hoşumuza gitmiyor.
Ora gibi olmuyor değil mi?
Son gittilik bir yesinler.
Ha, torunlara mangal. Efe yiyemedi gitti.
Efe zaten sevmiyor fazla da.
Buna kanat olacak.
Efe şekilde gitseydi yakıcıydım.
Şöyle.
Ha.
Reşide gibi.
Gitti mi onlar da erkenden?
Onlar nereye gitti?
Yapabiliyorlar mı Yusuf? Sen usulün başka.
Biraz şey ha niye tutuyor?
Biraz seyrek dizin diyor bak.
Ha, Yusuf.
Çiğ kalır iç.
Yok kalan.
Onu da biz
Bu
Çiğ.
Şunun altına olmaz o.
yarım mı oldu?
olsun, bir şey olmaz.
Düz şunlar kalan yani.
Yok ha, ne oldu ki?
Ha şunları.
Bir şey olmaz, diz öyle.
Bir şey olmaz ne oluyor yarım olur.
Onları ızgaranın içine koyarsınız ya.
Ha.
Yok biraz parça parça.
Izgaranın içine mi?
En kolayı da bu hem anne yemeklerden.
Uçlarına da diz onu.
He, ben kolay.
Koyuyorsun
Şişlerin ucuna.
Ben Yusuf pişiriyor.
ateşi yakıyorsun pişiriyorsun hepsi o. Hı.
Tamam öyle takma onu ızgaraya koyarsın. Şunları tak.
He, Yusuf pişiriyor.
Elimi bir yıkayayım hele.
Ha tamam öyle olsun o da.
Ha.
Ha.
Akşama şey yapacağım ben, mangal yap.
Aynen. Mangal bir soğan salatası yanına. Soğanımız kaldı mı?
Domates, biber pişiriyor, ne etsin?
Salata su Pınar'ın işi ya.
He Pınar yapsın onu.
Hem Pınar güzel yapıyor salatayı da.
He, yapsın.
Onu da o yapsın.
O değişik değişik yapıyor.
Eda'yla yiyek, Yakup'la, Efe'yle. Efe diyorum.
Efe git.
Efe gitti Asaf'ına.
Asafına.
Hı.
Artık yapacak bir şey yok.
Kaç liraymış etin kilosu?
Vallahi hiç bilmiyorum abi. Ben şuradan şuradan ver diyorum, o da veriyor. Kaç lira diyor.
700 koyun, 650 dana.
Ha kendin kestirsen yarı yarıya gibi oluyor işte değil mi?
E biz mesela koyun kestirsek 450'ye kesiyorlar.
450 daha ucuza mal oluyor işte.
Kilosu 450 ama kasapta 700 koyun, 650 inek.
Kiloyla alınca öyle. Ha, pahalı oluyor.
Hı.
Aslında ufak ufak kestireceksin değil mi? Belli bir.
He, kesip dolaba.
Ya bu son artık abi kurban geliyor.
He kurban geliyor doğru ya.
Kurbandan sonra et biterse zaten eti dağıtırık çoğunu da.
Kurban, kurban kestim dağıtır tabii.
Ha, yediğimizi ilk gün yediğimizi yerik.
Dolaba doldurmayacağım.
Ama kurbandan sonra bir daha kestiririz yani evde. Ben etsiz duramıyorum biliyorsunuz ki yani.
Kiloyla alınca da pahalıya geliyor.
Ya kestiririz abi.
He, kilo öyle ucuz oluyor tüm kestirdin mi?
Bir elinize sağlık bak.
Olur.